Ömer Hocam, semavi dinlerin kaynağı Sümer yazıtları mıdır? Bu konuda neler söylersiniz?
Evet. Gerçekten son zamanlarda bayağı öne sürülen bir şey bu, bir iddia bu. Özellikle bu iddianın kaynağına baktığımızda geçen yıl yani 2024'te vefat eden bir hanımefendi var. Sümerolog Muazzez İlmiye Çığ adında. Bu iddiaların kaynağı esasında o hanımefendinin kitabıdır. Fakat kendisi de bu iddiaları esasında İngiliz arkeolog George Smith'ten almıştır. Peki George Smith'in iddiası ne? Bu İngiliz arkeolog Gılgamış Destanı'nı tercüme edenlerden biri, ilk tercüme edenlerden biri. Gılgamış Destanı'na baktığımızda 4000 yıllık bir destan olduğu söyleniyor tahmini olarak. Fakat Sümerlerin Kiş tabletleri adında bir de ayrı bir tabletleri var. Bunlar da 5000 yıllık, yani Gılgamış Destanı'ndan 1000 yıl daha eski. 1000 yıl önce ve bu tabletlere baktığımızda yani Kiş tabletlerinde sadece devlet meseleleri, hazineyle ilgili hesaplar ve ziraat gibi bazı konulardan bahsedilmiş. Tamamen devletle ilgili meseleler içine alınmış, yani Kiş tabletlerinde. Fakat Gılgamış Destanı'na baktığımızda orada dinlerle benzer, özellikle semavi dinlerle, yani Tevrat, İncil ve Kur'an'daki bahsedilen bazı kıssalarla benzer hikayeler var. Bunlardan bir tanesi mesela Nuh Tufanı diyebiliriz. Nuh Tufanı geçiyor, ona benzer bir hadise geçiyor orada. Mesela ilk insanın gökten aşağı yere doğru indirildiğini yeryüzüne, o da bahsediliyor Gılgamış Destanı'nda. Ve bu hikayelerden yola çıkarak semavi dinlerin Sümerlerden geldiğini, yani onlardan alındığını ve Sümerler malumunuz daha çok çok tanrılı bir inanca sahipti. Mitolojik tanrıları vardı. Ve iddia şu ki zamanla bu Sümerlerden alınan bilgiler semavi kitaplara girmiş ve çok tanrılı dinler tek tanrılı dinler haline getirilmiş. İddia bu. Fakat bunlar esasında absürt iddialar. Sebebini de açıklayayım. Mesela birincisi şu. Gılgamış Destanı 1850'lerde bulunuyor, keşfediliyor. Yani kazılarda bulunuyor. Çünkü arkeolojik aramalar sonucu ortaya çıkan bir şey. Sümerlerin Kiş tabletleri de 1900'lerin başında o civarlarda keşfediliyor, bulunuyor. Bu iddiaları öne sürenler şu mantıksızlığı esasında hiç düşünmüyorlar. Yani Kur'an'daki Nuh tufanı bu tabletlerden alınmış olması için şöyle absürt bir iddia olması lazım. Hatta bunu Hazreti Musa'ya kadar geri gidip aynı iddiayı değerlendirebiliriz, analiz edebiliriz. Hazreti Musa olsun, isterse Hazreti İsa olsun, çünkü İncil Hazreti İsa'ya vahyedildi ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, bakıyorsunuz iddia şunu ima ediyor. Yani bu peygamberlerden birisi yıllar önce kalkmışlar bulunduğu bölgelerden Irak civarına gitmişler ve bu Kiş tabletlerini, daha doğrusu Gılgamış destanını keşfetmişler kazılarda. Ve bu destanı bulduktan sonra içinden bazı bilgileri almışlar, not etmişler. Ondan sonra kendi beldelerine dönüp işte kendilerine vahyedildiği söylenen diyelim onların açısından kitapların içine bu iddiaları girmişler. İşte Nuh tufanı olsun, Adem Aleyhisselam'ın yaratılışı olsun. Bu çok mantıksız çünkü biraz önce bahsettiğim gibi yani 1800'lerde 1900'lerde keşfedilmiş tabletler, kazıyla keşfedilmiş tabletler. Dolayısıyla bu şu mantığı ileri sürmek olur. Yani Hazreti Muhammed örneğin Aleyhisselatü Vesselam bu beldeye gitmiş herkesten habersiz. Çünkü böyle bir kayıt yok tarihte zaten. Ve kazı yapmış, Sümer tabletlerini bulmuş, Gılgamış destanını bulmuş. Düşünebiliyor musunuz? Gılgamış destanını buluyor. Ve bu destandaki geçen verileri alıyor, bir kenara yazıyor. Hatta esasında çözmesi de lazım. Çünkü başka bir dilde o. Onları çözmesi de lazım. Daha sonra da tekrar bunları gömüyor, saklıyor yani. Aslında bahsettiğim gibi böyle bir veri yok. Yani peygamberlerin hiçbiri o beldeye gitmiş değil. Gılgamış'ın destanını da bulmuş değil. Peki Nuh tufanı gibi bilgiler Gılgamış destanına nereden girmiş? Onu da düşünebiliriz. Mesela geçmiş medeniyetlere baktığımızda neredeyse hepsinin tarihinde büyük bir tufandan bahsediliyor. Demek ki böyle bir tufan olmuş. Esasında mantık bunu söylüyor. Hatta şöyle bir şey söyleyebilirim. Habeşistan tarihine bakıyorsunuz. Orada işte Nuh tufanından bahsediliyor tarihlerinde. Ve hatta Nuh'un ismi Neha diye geçiyor. Neha çok uzun ömür yaşayan anlamına geliyor. Hatta benim yaşadığım ülkede Aburcinler diye bir kavim var. Bu Aburcinler 40 bin 50 bin senedir var. Öyle bir tarihleri var. Onların bile ağızdan ağza anlattıkları hikayelerde büyük bir tufan olduğunu ve bir adamın ailesiyle birlikte suyun üstünde ev gibi bir şeyin içinde hareket ettiğini anlatıyorlar. Demek ki büyük ihtimalle bu tufan global olarak bir etkisi olmuş tufanın ve tüm medeniyetlerin tarihine girmiş. Şimdi İbrahim Peygamber'e bakıyorsunuz bir de, bu da çok ilginç bir şey. İbrahim Peygamber ortalama 5200-5500 yıl önce yaşadığı söyleniyor ve hatta Sümer peygamberi olduğu söyleniyor. Dolayısıyla bu bilgiler İbrahim'den de öğrenilmiş olabilir. Yani Gılgamış Destanı'na İbrahim Aleyhisselam'ın verdiği bilgilerden geçmiş de olabilir. Şimdi diyebilirsiniz ki peki deliliniz de bu konuda? Dinlerin böyle Sümerlerden geldiğini iddia edenlerin aslında hiç konuşmadıkları ve hiçbir zaman bahsetmedikleri Ebla tabletleri var. Onlar da Sümer tabletleri. Kiş tabletleriyle aynı yaşta, ortalama 5000 yıllık. Çok ilginç bir şey. Dolayısıyla bu Ebla tabletleri, Sümerlerin Ebla tabletleri Gılgamış Destanı'ndan 1000 yıl daha önce. 1000 yıl eski. Şimdi burası da çok enteresan çünkü Ebla tabletleri 1974'te Suriye'de bulunuyor. İtalyan arkeolog Paola Mattei olması lazım ismi tarafından keşfediliyor. Peki bu tabletlerde neler var? Yani bu iddiaları öne sürenler niçin bu tabletleri incelemiyor? Niçin hiç bahsedilmiyor? Şimdi bu tabletlerde cuneiform dediğimiz skriptle yazılmış tabletler. Peki içlerinde neler var? Çok enteresan bilgiler vereyim size. Birincisi, bu tabletlerde Ademu ifadesi geçiyor. Yani Adem ifadesi geçiyor. Havva ifadesi var bu tabletlerin içinde. İbrahim Aleyhisselam'ın ismi geçiyor açıkça. İbrahim diyor yani. Davut Aleyhisselam'ın ismi geçiyor. Mikail ismi geçiyor, meleklerden biri. Hatta Sodom Gomorre, yani o Allah tarafından gazaba uğratılan o şehirlerin ismi geçiyor. İlaveten Hazreti İbrahim'in yaşadığı Harran bölgesi ifade ediliyor. Bunlar da Sümer yazıtları işte, Sümer tabletleri ve biraz önce ifade ettiğim gibi bu tabletler Gılgamış Destanı'ndan 1000 yıl önce yazılmış tabletler. Dolayısıyla yani mantıken düşündüğünde bu tabletlerden alınmış olabilir. Yani Gılgamış Destanı'ndaki bilgiler esasında bu tabletlerden alınmış olabilir. Tabletlerin çözümünde görev yapan bir bilim insanı da Giovanni Petitano isimli bir zat. Bu da bir İtalyan zat. Ve bu zat diyor ki semavi kitaplarda geçen isimler aynen bu tabletlerde, yani Ebla tabletlerde geçtiğini açıkça teyit ediyor bu zat. Demek ki insan mantığı şunu düşünmesi lazım. Semavi dinler Sümer yazıtlarından değil, tam aksine Sümer yazıtlarına giren bu tip bilgiler, işte Nuh tufanı gibi bilgiler, Hazreti İbrahim benzeri peygamberlerin ve diğer peygamberlerden öğrenilmiş, alınmış olabilir ve aradan bir bin yıl geçmiş. Dolayısıyla bu bilgilerden bazıları, tek tük onlar da çok fazla değil, Gılgamış destanlarına girmiş olabilir. Bu daha çok mantıklı ve tarihi bir iddia olur ve doğru bir iddia olur, isabetli bir iddia olur.
Prepare for an extraordinary Ramadan with Atlasia Ramadan Journal. Begin each day learning a new hadith, reflecting on a lovely dua, and embracing the noble morals of the Prophet. Dive into the Ramadan scenes from the Age of Bliss and find a space for daily gratitude reflection. Plus, every odd page is a playground of fun, puzzles, recipes, crafts, family games, and more. The journal comes with a Ramadan calendar poster highlighting Sunnah acts. Brighten each night with a beautiful act of the Prophet. Enhance your iftar experience with a Ramadan-themed placemat and extend the spirit of sharing with our iftar invitation cards. This Ramadan, experience the true spirit of the holy month with lessons in kindness, empathy, and gratitude. Reflect, grow, and bond with your family through these vivid, colorful pages. Atlasia Ramadan Journal, your companion in a journey of faith, learning, and joy. Ramadan Mubarak.